Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir haberle geldim. Evet, bu haberi çekmekte bir tık gecikmiş olabilirim. Çok özür dilerim bunun için hepinizden ayrı ayrı. Çünkü diğer haberleri çekmeye uğraşıyorum. Diğer haberlerin bilgilerini teyitlemeye çalışıyordum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz benim burada çektiğim videolar bir ay sonra, 6 ay ya da bir sene sonra zaten gerçekliğini kanıtlıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şununla gelmek istiyorum. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı site ve apartmanlarda elektrikli araç şarj ünitesi konulu çok güzel bir bildirisi var arkadaşlar. Onunla ilgili sizle konuşmak istiyorum biraz. Bunu kendiniz internetten, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan da zaten bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu bildiri bize şunu söylüyor. Diyor ki siz sitede çok güzel bir şarj aleti kurduracaksınız diyor. Artık site yönetimi, eskiden şunlar oluyordu, hemen onların örneklerini de vereyim. Normalde site yönetimi geliyor size, diyor ki işte biz X firmasından bir tane şarj istasyonu aldık. Bunun dışında artık yaptıramazsınız diyordu gittiğinizde. Siz diyordunuz ki şimdi ben 4 liraya 5 liraya şarj edeceğim. Şu an fiyatlar tamamen bu arada atıyorum arkadaşlar. Ama X firması bana verecek 7 liraya 8 liraya. Yani ben yaptırmak istiyorum diyordunuz. Site diyordu ki hayır, izin veremem böyle bir şeye. Hayır falan diyordu. Büyük sitelerde bunu çok yaşıyordu insanlar. Şimdi artık arkadaşlar tam olarak eskiden olduğu şekilde hani oylama yapılıyordu. Kat maliklerinin 5'te 4'ünün izni alınması gerekiyordu falan. Artık bu yok arkadaşlar. Hemen şunu söylüyorum. Artık şunu yapıyoruz. Direkt gidiyorsunuz. Bu şarj istasyonunu kurdurabiliyorsunuz. Ancak şunu söyleyeyim size. Tam şurayı okumak istiyorum. Herhangi bir inşai faaliyete konu olmayan, kapalı mekan teşkil etmeyen ve blok olarak montajlı bir şekilde naklen getirilen, yangın ve elektrik tedbirleri alınmış olan ve sökülür takılır seyyar bir elektrikli cihaz niteliğindeki elektrikli araç şarj ünitelerinin ruhsat gerektiren bir yapı niteliğinde olmadığı yazmışlar arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek: ruhsat gerekmiyorsa sizin gidip izin almanıza da gerek yok. Yani şöyle söyleyeyim. Kat maliklerinin 5'te 4'ünden izin almanıza gerek yok. Bence benim şahsi görüşüm, site yönetimine gene haber vermenizi öneriyorum ben size.
Bunun dışında arkadaşlar şimdi bu yayınlanan şeyle ilgili şunlar isteniyor. Yangın ve elektrik ünite önlemlerinin alınmış olması isteniyor. Şimdi bu ne demek? Yani ben kaçak akım rölesini yaparsam, topraklamayı yaparsam ve kaliteli bir malzeme kullanırsam problem çıkmayacaktır zaten arkadaşlar. Bunu da zaten siz yapmazsınız diye söylemiyorum. Sadece yaparken bunlara dikkat etmelisiniz. Yani arkadaşlar eskisi gibi artık oylamaya konu olan bir konu yok. Direkt kendi şarj ünitenizi oraya direkt kurdurup kullanmaya başlayabilirsiniz. Çünkü eskiden şu vardı, normal büyük kocaman bir inşaat hani yapıldığı zaman ruhsat gerektiriyor. Eskiden bu küçük işlere de ruhsat isteniyordu. Artık arkadaşlar ruhsatlı bir şeymiş gibi değerlendirilmeyecek. Direkt ruhsat gerektirmediği için direkt kendiniz yaptırabiliyorsunuz. Öyle 1000 tane izin almanıza falan da gerek yok arkadaşlar. Bu gerçekten sitede oturanlar ve şarj ünitesi kurdurmak isteyenler için çok güzel ve çok muhteşem bir haber bence arkadaşlar. Şimdi bunun dışında ikinci haberimize gelelim arkadaşlar. Tesla ile ilgili. Bu ne demek? Şu demek arkadaşlar. Tesla'dan çok güzel gelişmeler var demek. Bu sefer arkadaşlar kötü ya da fantastik gelişmeler yok herhangi bir araba firması ile ilgili. Tesla ile ilgili çok güzel gelişmeler var. Tesla arkadaşlar fiyat sabitleme getirdi. Şimdi eskiden arabayı aldınız. Tesla Model Y'nizi sipariş ettiniz. 50 bin lira kaporanızı da verdiniz. Ne yapıyordunuz arkadaşlar? Hani size bir mail geliyordu. Fiyatın geri kalanını ödeyebilirsiniz. Paranın geri kalanını ödeyebilirsiniz diye. Ona göre parayı veriyordunuz arkadaşlar. Ancak şu an ne oluyor arkadaşlar? İstiyorsanız fiyatın, paranın, ücretin hepsini ödeyebiliyorsunuz. Ve araç sizin oluyor. Fatura kesiliyor. Herhangi bir zamdan, herhangi bir kur değişikliğinden kesinlikle ve katiyen arkadaşlar sizi etkilemiyor. Yani bu da Tesla'ya neye sağlayacaktır? Hemen söyleyeyim arkadaşlar. Tesla'nın gerçekten Türkiye'de zaten zirveye oynuyor. Hatta şu anda zirvede olması lazım. Tesla'nın direkt zirvede olmasını sağlayacak ve rekabeti önemli ölçüde Tesla ile rekabeti bitirecek bir hamledir. Neden arkadaşlar? Çünkü almayacak arkadaşlar, hatta ben de bunu çok eleştirmiştim. Demek ki izleniyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ben de bunu eleştirmiştim. Tesla'nın fiyat politikasının çok değişik olduğunu söylemiştim. Ama şu anda yaptığı bu hamle gerçekten kesinlikle arkadaşlar muhteşem bir hamle.
Ben çok başarılı buldum. Gerçekten Türkiye'de Türkiye'yi ciddiye aldığını gösteren bir hamle. Bu küçük bir fiyat sabitleme kampanyası değil arkadaşlar. Bu bir kampanya değil zaten, çok özür dilerim. Bu arkadaşlar direkt fiyat sabitleme olayı gerçekten şu demek. Ben ciddiye alıyorum. Ben bu pazarı ciddiye alıyorum. Ben burada araba satmak istiyorum. Ben herkese ulaşmak istiyorum demek. Ben öyle zamla para kazanmak istiyorum demek değil arkadaşlar. Ben bunu çok eleştirmiştim. İşte zam yapacak, ne olacak, insanlar işte mağdur olacak falan diye eski videolar açıp bakabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu yaptığı hamleyle Tesla gerçekten benim gibi düşünenlere ve bana özellikle şunu gösterdi. Ben ciddiye alıyorum kardeşim. Ben müşterime kesinlikle önem veriyorum ve onları her şekilde destekleyeceğim demeye çalışıyor. Çok uzattım, kusura bakmayın. İkinci olarak arkadaşlar yine Tesla. Ucuz Tesla diyorum. Ben size bu haberde bunun için ucuz Tesla diyeceğim. Ama büyük ihtimalle adı Model 2 olacak arkadaşlar. Ben size ucuz Tesla diyeceğim. İçeriği hakkında, aracın içeriği hakkında bir bilgimiz yok. Pil grubunu bilmiyoruz. Hangi malzemeler kullanacak bilmiyoruz. Konfor olarak Model Y'den neler farklı olacak bilmiyoruz. Hatta tasarım olarak bile herkes sadece öngörüde bulunuyor. Size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Tesla Türkiye'de tabii ki yine özel bir fiyat politikasıyla 1.5 milyon liranın altında satacak bu arabayı. Şu anki kuru bazı alarak söylüyorum bunu arkadaşlar. Bu da ne demek? Yani ucuz Tesla. Ucuz kelimesi şöyle ucuz. Fiyat olarak herkesin ulaşabileceği bir fiyatta olması bekleniyor arkadaşlar. Ben de tam olarak onu bekliyorum arkadaşlar. Yurt dışında işte 25 bin dolardan satılması bekleniyor bu aracın. Bu araç peki bize ne sağlayacak derseniz tabii ki de her zaman gibi ben kendi öngörüm Tesla'nın normal sunduğu yapay zeka platformunu sunacaktır. Ancak neyi eksik olur ya da ne değişik olur bilmiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili haberler geldikçe de sizle direkt paylaşacağım arkadaşlar. Peki bunun dışında üçüncü haberimize gelelim arkadaşlar. 2025'te piyasaya sürülecek ikinci nesil Model Y'nin yeni görüntüleri çıktı. Bu sefer Çin'de. Ben Almanya'da üretilir diye düşünüyorum ama Çin'de de üretilebilir mi acaba diye de düşünmüyor değilim. Ancak hem bu ucuz, yani Model 2'nin satışları ve üretimi nasıl olacak ve Model Y'yi nasıl yapacaklar? Gerçekten şunu açık açık söylüyorum. Tesla'nın fabrikaları harıl harıl çalışacak <laughs> arkadaşlar. Evet, yani bu ikinci nesil Model Y dediğimiz araç da şuna yarıyor arkadaşlar. Gerçekten güzel bir stoplarla geliyor. Ön ve arka farları ve büyük ihtimalle arabanın her yerini kapattıkları için çok da anlayamıyoruz. Kamuflajlı dediğimiz o şekilde geziyor araba şu anda.
Değişiklikler var. Yapay zeka konusunda bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Sadece ben bir videoda görmüştüm. Model X'ti galiba. Model X'te bütün bir trafiği görüyor. Dört yol ağzını görüyor. Model Y de görüyor ama hani Model X şöyle düşünün. Koca bir otobandaki her şeyi görüyor. Yani inanılmaz bir öngörü. Eğer o teknoloji gelirse Model Y'ye, yeni nesil Model Y'ye çok güzel olur diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar benim beklentim, ben 2025'te zaten hani üretilmesini ya da ikinci yarısı üretilmesine başlayan bu aracın Türkiye'de geleceğini düşünüyorum. 2025 yılı içerisinde geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Niye? Çünkü bu fiyat sabitleme olsun, Model 2 olsun, bize özel fiyat politikaları olsun. Tesla gayet de bize yeni nesil araçlarını getirecektir. Ve bunu da çok geciktirmeden yapmak isteyecektir arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, Tesla'nın bu yaptığı hamleler çok önemli ve çok güzel. 2025 yılını açıkçası Tesla için bir bayram olarak görüyorum. Ve tabii ki kullanıcılar olarak da bayram olacak bu. Çünkü inanılmaz haberler, inanılmaz şeylerle geliyorlar. Bakalım neler olacak arkadaşlar. O zaman arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yorumlara bekliyorum ha.